Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Son derece üzgünüm değerli arkadaşlar. Yani milletvekili olmadan önceki bütün yaşamım sivil toplumda, Diyarbakır Barosu Başkanlığı'nda, sonuçta Türkiye'nin Kürt meselesinin silah, şiddet, terör dışında barışçıl yöntemlerle çözümü için geçti. Bu parlamentoda da insan hakları için, adalet için, Türkiye'nin bu meselesinin barışçıl çözümü için çaba içerisinde oldum. Geçtiğimiz zaman gerçekten zor zamanlar. Toplum kutuplaştı, nefret söylemi hakim oldu maalesef. Geçen bu süre içerisinde özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 22 yılın sonunda bu sorunda hakim değil, nefret söylemi oldu, kutuplaşma oldu. Neden bunları söylüyorum değerli arkadaşlar? Diyarbakır cezaevi benim hafızamda da büyük bir travmadır. Benim ağabeyim 1980'den sonra tıp fakültesi öğrencisi iken cezaevinde tutuklandı. Tutuklu kaldı. Annemle beraber öğrenciyken cezaevine gittim ve Joe denen köpekle orada tanıştım. Onu nasıl bir travma yarattığını kendi yaşamımdan da biliyorum. Avukatken de dinlediklerimden biliyorum ve şimdi de o cezaevi mağdurlarından biliyorum. Şimdi o cezaevinde bu mağduriyeti yaşatan bir komutanın adı İzmir'de tam da şimdi bu dönemde bir ilkokulun adı olarak yazılmış. Şimdi Kürt meselesi nedir deseniz tam da budur değerli arkadaşlar. Tam da budur. Kürt meselesinin başka bir boyuta evrilmesine neden olan Diyarbakır cezaevi ki bütün literatüre göre dünyanın en vahşi 10 cezaevinden bir tanesi olarak anılır ve onda bu komutanın da büyük katkısı vardır. Tam da budur. Yani bir adaletsizlik meselesidir. Mesele bu saatten sonra o tabelanın orada indirilmesi değil. Mesele sizin iktidarınız döneminde bu tabelanın oraya asılmış olmasıdır. Hem de ne zaman biliyor musunuz? Diyarbakır cezaevinin Kültür Bakanlığı'nın kararıyla ve bu hükümetin kararıyla müzeye dönüştüğü tarihlerde. Alın ikisini karşılaştırın. Karşılaştırın ikisini. Neden bunun yapıldığını anlarsınız. Mesele bu. Biz bu parlamento olarak bunu çözemedik. Diyarbakır cezaevini müze yaptınız, müze yaptık. Bizim çabalarımız aynı zamanda. Ama bütün bu çözüme karşı olanlar bir taraftan da İzmir'de o tabelayı size karşı da, bu parlamentoya karşı da, barış isteyenlere karşı da o tabelayı oraya asma cesaretini gösterdiler. Mesele indirmek değil bu saatte. Mesele kim oraya astı? Hangi zihniyet oraya astı? Eğer onu burada çözersek, onun üzerine gidersek asıl bu meselenin kimlerin çözmek istemediğini de anlamış oluruz. Çok sembolik bir şey. Bakın çok sembolik bir şey ama asıl mesele de burada yatıyor. Bunu yaparsak ve becerebilirsek gerçekten bu meselenin nasıl buraya evrildiğini de görmüş oluruz. O sıradan bir Milli Eğitim Müdürü'nün, sıradan bir okul müdürünün, bir valinin kararı değil. Bunu bilmemiz lazım. Başka güçlerin o tabelayı oraya asmasıdır. Aynı zamanda size karşıdır. O müze kararına karşıdır. O hafızayı canlı tutma çabasıdır aynı zamanda. Bunu bilelim. İkinci mesele.
Perşembe günü bu meclis kapanacak. Tam da 28 Aralık'ta. Nedir 28 Aralık? Takvimde bir yaprak değil. Kürtlerin hafızasında başka bir ağır travmadır. Tıpkı Diyarbakır cezaevi gibi. Nedir? Nedir? Gülyazı, Orta Su, değiştirilen adlarıyla, Kürtçe adıyla Roboski. Orada 34 köylünün öldürülmesidir. 17'si çocuktur. Ve dünyanın en gelişmiş silahlarıyla vurulmasıdır. Ve bununla ilgili adaletsizliktir. Bakın tam da o dönemlerde dönemin başbakanı, şimdinin Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan şunu söylemiştir. Bu olayların benzeri geçmişte de oldu, olmaması lazımdı. Ama biz bu olayı Ankara'nın karanlık dehlizlerinde kaybetmeyeceğiz dedi. Kaybettirmeyeceğiz dedi. Faillerini yargılayacağız dedi. Ne oldu 12 yıl sonra? Bakın Şerafettin Elçi havalimanında mağdurlarla görüştü Şırnak'ta. Eşiyle beraber görüştü. Helalleşme istedi ve failleri bulacağını söyledi. Adaletsizliktir dedi. Ama ne oldu değerli arkadaşlar? Ne oldu? İşte bu meseledir bizlerin içini acıtan ve sizlerin anlamadığı, bu toplumun anlamadığı tam da budur. Bu adaletsizlik meselesidir. Türkiye'nin Kürt meselesini çözmeyen. Bizim de Kürt meselesi dediğimiz tam da budur. Bunlar çözülmeden adım atamayız. Adalet sağlamadan adım atamayız. Bakın bir tanesi sizin döneminizde olmamış, 80'de olmuş. Ama 40 yıl sonra tam 20 yıllık iktidarınızda adaleti sağlayamamışsınız. Bir tanesi sizin iktidarınızda olmuş ve siz failler demişsiniz, bulunamamış. Ve yapamamışız. O nedenle bugün işte sokaklar karışıyor. Nefret söylemi her yere hakim oluyor. Gelin bunu beraber çözelim inan. Bakın değerli arkadaşlar, her şeye rağmen söylüyoruz. Türkiye'nin Kürt meselesi bir adalet meselesidir. Bir adalet meselesidir. Bir insan hakları meselesidir. Bir demokrasi meselesidir. Ve çözüm yeri de bu meclistir. Başka bir yer değil. Dağda değil, Brüksel'de de değil. Başka hiçbir yerde değil, Washington'da değil. Burasıdır, bu meclistir. Gelin irademizi ortaklaştıralım, bir yerden başlayalım. En geri noktasından başlayalım. Adım adım gideriz ve bu meseleyi çözme konusunda adım atarız. O nedenle bir kez daha söylüyorum, bakın bu mesele konusunda, yani o tabela konusunda, o komutan adını yazan tabela konusunda adım atın. Roboski konusunda da adaleti sağlama konusunda girişimler yapın. Adalet üzerinde bir noktaya gidebiliriz. Ben tekrar Roboski'de yaşamını yitiren bütün yurttaşlarımızı burada 11. yılda, 12. yılda saygıyla anıyorum. Saygıyla eğiliyorum onların önünde ve adaleti gerçekleştirme konusunda bir sözü daha bu kürsüden veriyorum. Hepinizi